Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Bugün sizlerle birlikte PK XD oynuyoruz. Arkadaşlar internet çok iyi çekmiyor.
AK-47.
Arkadaşlar bu benim ama bu halini sevmiyorum. Evet arkadaşlar, ben karakterimi sevmiyorum. O yüzden her zaman buradan kostüm alıyorum. Hadi kostüm alalım. Arkadaşlar aldım kostümümü. Nasıl olmuş?
Al. Masa bana ışınlan.
Şimdi arkadaşlar buradan giriyorum. Arkadaşlara gidiyorum. Buradan. Dur arkadaşlar, şey gelmiş. Hayır yavrum, arkadaşım olamazsın. Sen de olamazsın.
Melisa ne? Kim masa?
La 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 la. Yok bir şey. Arkadaşım o da benim. Kim olduğunu bilmesem de. La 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 la.
Aa, kostümün gitti mi senin?
Arkadaşlar benim kostümüm gitmiş. Ben kostümümü alıp hemen geliyorum. Arkadaşlar bu sefer başka kostümle geleceğim. Evet arkadaşlar, bu sefer gelinlik aldım. Aa! Arkadaşlar ben buraya oturacağım. Burayı seviyorum.
Kombini istek atmış masa.
Ay burası olmaz arkadaşlar. Burada çok ekranın içi görünüyor. Şurası nasıl? Arkadaşlar çünkü foto çekeceğim. Burası da kötü. Orada da eteğimin altı gözüküyor. Ne? Ay durun, petimi kucağıma. Ay sen dur. Şimdi köpeğimi kucağıma alıyorum. Oraya da oturuyorum. Fotomu da çekiyorum.
Arkadaşlar benim bir tane petim var. O nadir mi? Size soracağım.
Yanıma getir abim sen beni.
Blok.
Sen gösterirsen biz arkadaşlarla karar verebiliriz. Ay, burada fotoğraf Ha, bakalım bir. Gel abi. Gel abim ben.
Şeyin arkasında. Karıncanın arkasına girdi.
Tamam dur. Bakalım bir. Ah. Arkadaşlar adını merak ettim. Yani abi ayağa kalkar mısın? Göremiyoruz. Bırak yere sen. Biz bakalım. Arkadaşlar bu. Adını alınmayın, abim koydu adını. Bu kadar.
Brawl Stars karakteri.
Evet arkadaşlar. Yorumlara yazın. Abi gel oyun alanına gidelim.
Ben de bir foto çekeyim de.
Aa, ben foto çekmedim.
Çekmedim.
Aa, ben konseri... Aa, ben neyse sonradan... Aa, kostümüm gitti. Kostüm alalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben kostümsüz yapamıyorum. Arkadaşlar ben konser vereceğim. Hangisini giyeyim? Bence bunu giyeyim. Güzel. Bekleyin arkadaşlar. Kostümümü alıp geliyorum. Evet arkadaşlar aldık. Abi konser alanına gidebilir miyiz? Konser vereceğim.
Ben şu an bir fotoğraf çekmeye çalışıyorum. İnsanlardan kaçıyorum da.
Ben de konser alanında. Aa, arkadaşlar elimde içecekle yapıp çekineyim mi? Bir tane normal çekeyim sonra da öyle. Şöyle şuradan poz verelim. Durun bir dakika arkadaşlar. Ben şu tarafa geçeyim. Böyle daha güzel olur. Şimdi böyle geçiyorum. Telefonu elime alıyorum. Şöyle çekiyorum. Aynen öyle. Arkayı böyle gösteriyorum. Oldu bu iş. Şuradan bir tane sticker alalım. Arkadaşlar şu Türk bayrağını koyarsanız çok beğeni alıyor.
Çünkü oyunu Türkler de oynuyor.
Şu oyunu Türkler oynuyor daha çok.
Masa yarış pistine girelim mi?
PK XD yazan bir şey yok mu arkadaşlar burada?
Var. Burada. Var mı?
Yok yok yok. Masal.
Öyle dedim yok.
Ben bu fotoğrafı birine etiketleyeceğim.
Beni.
Tamam, etiketledim. Arkadaşlar benim fotoğraflarımı beğenmeyi unutmayın. Abiminkileri de beğenmeyi unutmayın. Şimdi benim adım Masal.
Masal bisikletini al.
Böyle profilim böyle. Kendi fotoğraflarımı da beğenmem gerekiyor. Arkadaşlar gelin benim bu fotoğraflarıma bakalım. Bu ilk fotoğrafım. Bu ikinci fotoğrafım. Bunu atmak zorundasınız. Böyle takipçi alıyorsunuz ama benim takipçim yok hiç. Ben de kimseyi takip etmiyormuşum, yeni fark ettim.
Beni takip etmiyor.
Bakın böyle arkadaşlar. Bu güzelmiş ama en sevdiğim bu. Arkadaşlar ben size şimdi abimin ismini bulacağım. Bekleyin arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar. Ben size abimin şeyini bulacağım. Bir dakika. Abimin kanalını bulacağım. Nasıl bulacağım? Ha bu. Kanala gidelim. Tamam. Takip ettim. Bütün fotoğraflarını beğendim. Aa, iki fotoğrafım mı var? Bir tane bu. Bir tane de bu. Squeaky çok tatlı ama arkadaşlar. Benim telefonumun şarjı bitiyor.
Ama sen çok oldu.
Bakıyorum. Arkadaşlar gelin.
Yarış kısmı var ya. Oraya gel.
Ama bir dakika, benim şey yapmam gerekiyor. Arkadaşlarla kendimize kıyafet tasarlayacağız. Arkadaşlar güzel bir yüz bulun bana ya. Bedava olanlardan. Ya da şu paralılardan ama az paralılardan. Güzel bir yüz istiyorum.
Ben. Şu nasıl sizce arkadaşlar, yoksa? Bu çok komikmiş arkadaşlar. Ben bir tane bebek karakter oluşturdum. Aa, ben bunu istiyorum arkadaşlar. Benim hiç elmasım yok. Ay, şu gelinlik de çok güzel. Kromiler. Aa. Neyse. Bu neymiş arkadaşlar? Yok. Kendime saç takayım. Sesi kısalım arkadaşlar. Arkadaşlar, bebek saçı hangisi? Bebek saçı böyle bulun bana. Şu ses de bebek saçı mı? Bence bu bebek saçı gibi olabilir. Yani öyle kullanabilirsin.
Masal bir baksana. Masal baksana benim karaktere.
Abi şaka yapıyorsun.
Aa, Masal blokun çok küçük oldu.
Hadi bu sen değilsin. Arkadaşlar, ben abimi göstereceğim size. Üstümüzde bu kalabilir arkadaşlar. Altımıza. Şunu giyelim. Yok. Şunu giyelim. Bunu. Yok, bundan almayacağım. Tamam.
Masal beni gösterecek misin?
Göstereceğim abim, bekle.
Masal oyunda normalde çıkabildiğin yerden Biraz zor çıkıyor karakter. Şuradan bile zor geçiyor bak. Masal bak.
Bakıyorum. Arkadaşlar şunu değiştirmemiz lazım. Ne yapalım onu? Bu olsun ya. Çünkü ben bir şey alacağım. Bunu alacağım arkadaşlar. Ya.
Neyi alacağım?
Bunu alacağım. Ha, paramız yetmiyor.
Ever.
Neyi çıkaracağız? Ayakkabıyı bence değiştirebiliriz.
Normal ayakkabımda al.
Ayakkabıyla kalın. Okey diyelim. Bakalım. Olmuş arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Tamam arkadaşlar, bu kıyafeti kaybedelim şimdi.
Ama ben kaybetmedim. Masal bak. Ben buyum. Bu da benim.
Abi nasıl küçültüyorsun? Nasıl küçültüyorsun?
Bu da özel. Böyle bırakıyorum.
Bunun elmasım yok ki.
Çık o zaman. Yükselme çık.
Abi.
Masal
Bana para ver.
nasıl vermiyor?
Abi nasıl elmas kazanıyoruz? Görevlere bakmam.
Masal hadi buna bin.
15 elmas gelmiş arkadaşlar bana.
Alacak mısın onu benim alabileceğim mi?
Tabii ki de evet.
0 kilometre yeni bir bisiklet alırım. Ve hemen hızlı hızlı yaparım.
Bu kıyafeti kaydet.
Adrenalini seviyorum. Görev tamamladım.
Ne geldi bana bak. Para. Para gel.
Masal hadi.
Bir dakika bir şey yap.
At biniyorum.
Binebiliyorum. Kucağıma alayım ben de bunu. Ne olacak?
Masal bisikletine bin gel.
Seveceğim. Çok güzel seviyorsun. Aa, bisikletim küçülecek mi?
Evet.
Arkadaşlar bakın bisikletim var benim.
Aa, hayır. Bilmiyorum.
Bir. Aa arkadaşlar kocaman bisiklete biniyorum.
Masal X'de yarış kısmına gel.
Neresi orası?
Benim olduğum yer.
Burası.
Evet. İçine gir ama bisiklet sürmeden. Bisikleti al öyle içine gir.
Bisikletle girdim.
Ultiye bas, ultiye bas.
İçine.
Gördün mü? Masal hadi şey sil. Şey sil çık. Dışarı çık tekrar içeri.
Şimdi bisiklet içeride kaldı. Hadi gel.
Gir içeri.
Ama kötü. Yapma böyle.
Hayır işte git dışarıdaki.
Yok içeride sen eski. Aa, bak. Biliyorum oynanın. Güçlendirme kazanmak için ganimet kutularına tıkla. Ha biliyorum.
Masal file bir bomba geliyor.
Arkadaşlar şimdi sesini kısacağız.
Başla. Masal hadi.
Abla arkadaşlar bir kutuyu alamadım. Aa gittim ben.
Bazı kutuları alamıyor.
O kıpırdadı beni.
Biliyorsun.
Alamıyorum ya.
Aldım. Tıkla.
Beni drone da geriye.
Sen ikide bir aşağı mı düşüyor?
Aa kutuları neden alamıyorum?
Arasından mı geçti sanırım?
Evet.
Bu da çok büyük bir bakın. Ben aşağı düştüm.
Al hadi al. O alamadım. Nice yere gittim.
Aldım
Başlayalım.
Allah dur, galiba ikinci olacağım Masal.
İkinci misin? Ben sondan üçüncüyüm. Sondan üçüncüyüm.
Evet.
Seni görmüyorum bile.
Evet.
En başlardasın.
Güzel. Hadi Mina. Aa, üçüncüyüm şu an. Hadi bitir de bakalım Masal.
Kaçıncı oldu? Şöyle bak.
Sekizinci mi olacak? Aa, sekizinci olacak. Dokuzuncu mu olacak? Hayır, 10. mu olacaksın?
Hayır, onuncusu.
10.
Umarım ben göremiyorum.
Ben birinciyim. Masal bak şeye bak.
Arkadaşlar çok güzel bir bebek var.
Ben birinciyim.
Ben de birinci. Aa, ben ikinciyim. Aa, ben ikinci olmuşum. Ay, yine sene bir ne olur.
Masal hadi normal hayatta işini yapalım.
Nasıl?
Gel. Çık. Hadi. Masal ne yaptın ya?
Arkadaşlar biz videoyu bitirelim.
Tamam.
Ya bebek halimizle mi bitirelim abi?
Yok, ben büyüyeceğim.
Arkadaşlar ben bir tane bir şey yapıp geliyorum. Bekleyin. Bekleyin, sonra videoyu bitireceğim.
<laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar.